Şimdi Serdar Bey'i arayacağım. Halil olmadı, başka bir ortak bulacağım size diyeceğim.
Sana kolay gelsin. Ama şunu unutma. Kontrolsüz öfke ve hırs başarının önündeki en büyük engellerdir.
Kendi ayaklarının üstünde durmak istiyorsan bu sözleşmeyi imzalatman şart.
Seninle bir oyun oynayalım.
Ben kazanırsam sen sözleşmeyi imzalayacaksın. Yalnız uyarayım seni, ben bu oyunda iyiyimdir.
Sen kazandın hem de bir taş farkla. Hayırdır?
Müstakbel ortağımı yemeğe davet ettim.
Kimmiş, tanıyor muyuz?
Sürpriz. Asıl sen duygularına yenileceksin. Buyur. Sen aç kapıyı.
Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde, Zeynep, Halil'in anlaşmak istediği şirkette temsilci olarak karşısına çıkar ve bu sırada Ayşe teyzenin Serdar'ın annesi olduğu ortaya çıkar, böylece aralarındaki kırgınlık sona erer. Serdar, şirketin bölge temsilcisi olarak çalışmaya başlar, ancak Halil, Zeynep'te çalışmak istemediğini belirtir. Buna rağmen, Zeynep, Halil'le işbirliğini zorunlu görür. Halil, Zeynep'in başka bir ortak bulamayacağını iddia ederek ona meydan okur ve aralarındaki inat giderek artar. Bu sırada, Zeynep başka bir iş adamıyla anlaşmaya karar verip onu yemeğe davet eder, bu da Halil'in kıskançlığını tetikler. Zeynep'in bu hamlesi, Halil'in tepkisini test etmek içindir. Ancak bu yaklaşım Halil'i ondan uzaklaştırabilir.